This is Abdullah Ilgaz with his first.
From Konya, coached by Abdullah Sari. He's training to be a, a full-time sports coach. That's the way to do it. one sixty-five, up and over, so easy.
Bugün gerçekten özel, önemli bir konuğum var. Milli sporcusu, e, Türkiye'nin milli sporcusu kendisi Abdullah Ilgaz bizlerle birlikte. İkimizin bir geçmişi var tabii ki. Onlara, onlardan bahsedeceğim sizlere. E, Abdullah'ın kariyerinden bahsedeceğim. Kırdığı rekordan bahsedeceğim. Yeni yakın bir zamanda bir rekor kırdı. Şu anda nerede diyecek olursanız, Abdullah nerede diyecek olursanız, şu an bir turnuva için, bir Grand Prix için e, Tunus'ta bulunuyor kendisi. Tabii beni de kırmadı, çok sağ olsun. Böyle bir video gerçekleştireceğiz. Abdullah hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle şimdi bizim bu tanışma muhabbetimizden başlamak istiyorum. Bu yolculuğun sonu Tokyo'ya çıkacak artık. Çünkü kotayı da aldın. <laughs> Değil mi?
İnşallah abi. <laughs> Evet.
İnşallah. Şimdi e, biz Abdullah'la nasıl tanıştık? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, Konya'da ben üniversiteyi okudum. O süreçte ev arkadaşım da Ankaralı Çubuk ilçesinde, Ankara'nın Çubuk ilçesindendi. Hasan Delibaş, kendisine de buradan selamlarımı iletiyorum. O ev arkadaşımın akrabası olan Abdullah'la biz de kendisi gelip gide, e, geldi bizim eve ziyarete, tanıştık orada. Derken tabii ki sonrasında ben o süreçte ampute takımının, Konya Engelliler Gücü'nün e, maçlarını çekiyordum. O süreçte öğrenciyken para kazanıyorduk bu şekilde. Ampute maçlarını iki haftada bir çekerken tabii o süreçte Abdullah da o ampute takımının, Konya Engelliler Gücü'nün e, kalecisi oldu. E, ve orada bir süre futbol oynadı. Sonra kariyerini, e, branşını değiştirdi. Farklı bir branşa geçti. Yüksek atlamaya geçti. Orada çok önemli başarılar elde etti. Kariyerinin başı olmasına rağmen e, bir rekor kırdı. Türkiye rekoru kırdı. Çok çok önemli. Onlara da e, konuşma içerisinde tabii e, gireceğiz, bahsedeceğiz onlardan da. Şimdi ben lafı çok uzatmayayım bu kadar Abdullah. Öncelikle bir de sen kendini tanıtır mısın?
Tabii ki de abi. Ben Abdullah Ilgaz. Ee, Ankara Çubuk doğumluyum. Konya Selçuk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi mezunuyum. Aynı zamanda atanmayı bekleyen bir beden eğitimi öğretmeni adayıyım. Ee, onun yanı sıra Türkiye Para Atletizm'de Türkiye şampiyonu ve birçok Türkiye rekoruna sahip bir milli sporcuyum. Tabii daha öncesinden bahsedersek bir altı yıllık bir amatör futbol geçmişim var. Ankara'nın Çubuk ilçesinde, yine Çubuk Spor'da. Daha sonrasında ampute ile tanışıp Osmanlı Spor'da ve Konya Engelliler Gücü'nde devam etti bu süreç. Daha sonrasında bir arkadaşım vesilesiyle, onun sayesinde E, Konya'da atletizme başladım. O gün bugündür de atletizm içindeyim ve devam ediyoruz. Yarışmalara gidip geliyoruz. Mücadelemiz devam ediyor.
Harika. Şimdi e, bir milli sporcu olmanın önemini gerçekten ben tadamadım ama ben de bir sporcu olmak isterdim gerçekten ama ben kendimi milli sporcuları tanıtma, milli sporcuların başarılarını en azından duyurma adına kendimi adamış bir insanım ve bunu her zaman sürdüreceğim spor medyasında. En azından milli sporcu olamadığım için. Bu nasıl bir duygu? En azından bunu da senden bir öğrenmiş olmak istiyorum.
Abi, yani ben bu, bu duygunun tarifini yapamam. Bu duygunun tarifi çok eşsiz. Yani bu üzerimizdeki formanın hakkı bizim için çok büyük. Bir de ben de e, şöyle bir durum var abi. Ben e, lise ikide, yani lise iki zamanlarında, lise zamanlarında ben askeriyeyi, polisiyeyi çok isteyen bir insandım. Ama e, lise ikide öğrendim ben rehberlik öğretmenim sayesinde bir asker, bir polis veya e, askeri alanda, polisiye anlamında bir meslek sahibi olamayacağımı anladım. E, o süreçten sonra bu süreç gelince benim için çok fazla bir duygu patlaması oldu. Ya belki vatani görevimizi yapamadık bazı durumlar gereğince ama ülkemi,
Ama bu şekilde çok rahat yapıyorsun aslında.
evet, ama şimdi burada bu şekilde güzel dereceler alarak ülkemi en iyi şekilde temsil edebilmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Onur verici ve gurur verici bir durum abi.
Harika. Şimdi e, şunu şundan bahsetmek istiyorum biraz. İlk aşamada ben çünkü ampute takımının da maçlarını çektiğim için diyorum. Engelli bir birey e, ilk başta gerçekten çok sıkıntılı süreçler geçirebiliyor. Psikolojik olarak da etkilenebiliyor bu durumdan ama spor onları tutuyor aslında bir nevi. Seninle de bunları çok rahat bir şekilde konuşabileceğimi bildiğim için aslında sormak istiyorum.
Kesinlikle abi, evet.
Sen de böyle bir süreç <laughs> Sen de mesela böyle bir süreç geçirdin mi?
Hiç problem yok abi.
Sonrasında e, spor sana ne kadar yardımcı oldu? Bundan bahsetmek istiyorum ki belki bu videoyu izleyen bazı engelli bireyler olduğunda onlar için tutunabilecek bir daldır bu.
Abi tabii ki de istersen en baştan başlayayım. Ya ben e, ilk ilkokul zamanlarımda mesela saklardım hep kolumu.
Aha.
Yani bir e, bizim resim çantamız vardı. Resim çantasıyla beraber önlüğün arasına böyle, şu an belki görünmüyor ama kamerada, ya şu şekilde kolumu arasına saklardım. Niye?
Hı hı.
İnsanlar görmesin isterdim ben hep. Ama daha sonra bu zaman ilerledikçe liseye geçtim. Farklı insanlar tanıdık. E, farklı arkadaşlıklar edindik. Onların sohbeti ve o zamana kadar hayatıma gelen bütün arkadaşlarım, sohbet ettiğim bütün insanlar bana hiçbir zaman e, engelimden dolayı, kolumdan dolayı veya başka bir şeyden dolayı hiçbir zaman yargılamadı ve hiçbir zaman laf söylemedi. Aksine her zaman beni bir bireymiş gibi, yani bir engelim yokmuş gibi davranış gösterdiler ve bu davranış sayesinde ben de farklılığımı hissetmedim.
Yani bu süreçte onların bana aslında farkında olmadan hissettirdikleri ve gösterdikleri bu davranıştan dolayı ben burada senin önünde onlara da çok teşekkür ederim. Onun yanı sıra e, futbolla başlamıştım abi. E, çocukluğumdan beri çok sevdalı olduğum bir spor branşı. Futbol oynayarak zaten bir şekilde kendimi geliştirdim. Çocukluk yıllarımda mesela akrabalarımla çok görüşmezdim. Kimsenin yanına gidemez, çekinir, utanır, sıkılırdım. Yani çekimser, karamsar olurdum. İçime kapanıktım hep. Ama spor sayesinde hem bir şeylerle uğraştığımı kanıtlayabiliyorum. Bir şeyler kanıtlamak istemesem bile onlar benim yaptığım işlerle bunu görebiliyorlar. Bu süreçte akrabalarımla daha iyi sohbet edebilir oldum. Çevremde yeni insanlar tanımaya e, alışır oldum ve daha güzel sohbetler edebilir oldum. Ve yaptığım iş sayesinde, yaptığım güzel başarılar sayesinde ben yapabiliyorum diyebilmeye başladım. Ve ben yapabiliyorsam, yani Abdullah yaptı.
Harika.
Bunu yaparken de Abdullah aynı Abdullah'tı. Yaptıktan sonra da Abdullah yine aynı Abdullah.
Evet. Harika. Şimdi biraz da şimdi Tokyo'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorum ki heyecanlısın. İkinci kez kota aldın, değil mi?
Abi inanılmaz heyecanlıyız.
Tunus'ta ikinci kez.
Şimdi bizde şöyle bir durum var abi. A barajı ve B barajı diye iki kategori var. Ben A barajını iki defa geçtim. E, sıralamada, dünya sıralamasında, yani A barajını geçen sıralamada da güzel bir yerimiz var. Sadece heyecanımız şu, bir Nisan'da netleşecek olması. Ya, e, gitmeme durumu da olabilir ama Allah izin verirse gideceğiz.
Gitmeme durumu var derken mesela nasıl?
Ya e, dünya sıralamasında, yani olimpiyatın I P C diye bizim federasyonumuz var abi. I P C Paralimpik Komite diye.
Evet.
Bunların belirlemiş olduğu e, sıralama doğrultusunda bize verilecek olan kota ve e, o sıralamada bizim alacağımız yer. Şu anlık e, on dört kişilik bir A barajını geçme durumu var. Bunun ilk dördü, yani iki bin on dokuz Dünya Şampiyonası'nda ilk dördü kesin garanti gidiyor. Geriye kalan on kişi var. Ben o on kişinin içerisinde genel sıralamada o dört kişiyi saymazsak altıncı sıradayım. Normal şartlarda evet kotayı aldık gidiyoruz diyebilirim ama e, tam olarak net belgelenmediği ve kesinleşmediği için de şu an bir şey demem doğru olmaz. Bunun için de bir Nisan'ı bekleyeceğiz.
Anladım. İnşallah seni Tokyo'da göreceğiz. Ben hissediyorum zaten bunu.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi ben de yakın zamanda benim de elime geçmişti. Şöyle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir kitabı vardı şöyle Tokyo ile ilgili. Ee, bu kitapta da Paralimpik'ten de bahsediliyor. Ben de birazdan şey az önce ona baktım. Şimdi e, Paralimpik'teki bazı branşlar vardı. Az önce denk geldim. Burada atlamayı göremedim ama şeye mi bakmadım acaba? Paralimpik'e mi bakmadım?
Paralimpik yüksek atlama zaten Paralimpik'te de var diye biliyorum değil mi Tokyo'da? Yani sonuçta kota aldınız ve bir Nisan'da netleşince sen de gideceksin oraya.
Evet abi var. Aynen öyle abi. Allah izin verirse inşallah.
İnşallah. Yani ben ben inanıyorum kesinlikle buna. Ki Tokyo'da senin için çok çok önemli olacak. Galiba bundan önceki organizasyonun da Katar'da mıydı? Doha'da mıydı?
E, Dubai'deydik abi. Ve ondan önceki yarışmamızda iki bin on dokuzda Dünya Şampiyonası, o da Dubai'deydi.
Var mıydı? Hı hı. Şimdi bu spor vesilesiyle de ba- bayağı bir geziyorsun değil mi?
Evet öyle oluyor abi. Bu Covid sürecinde özellikle.
Evet, kesinlikle insanları ciddi çok etkiledi. Bu süreçte böyle organizasyon organizasyonların kısmen olması da güzel tabii. Şimdi şunu da sorayım. Ee, seninle birlikte kaç sporcu var? Kaç yani sporcu olarak?
Benimle beraber e, şu an abi burada görme engelliler var. E, aynı zamanda bedensel engeller var. Yak-, yaklaşık yani kırk kişilik bir Türkiye takımı olarak temsil ediyoruz burada ülkemizi. Ve alınan madalyalar bedensel engellerde şu an sekiz madalyamız var. Yani yaklaşık on sporcu gittik ve sekiz kişinin madalya aldığını belirtebilirim. Yani, e, oldukça başarılıyız, oldukça istikrarlıyız. Çalışmalarımız devam ettiği sürece başarılarımız da kat kat artacak abi. Ben buna inanıyorum.
Harika. Şunu da sormak istiyorum. Bir Türkiye rekoru kırdın. Bir atlama gerçekleştirdin Paralimpik'te. Bu çok çok önemli. Türkiye rekoru kırmak mükemmel bir şey. İnşallah bu e, dünya rekoruna doğru gider. Ben inanıyorum. E, İnşallah.
İnşallah abi, ben de inanıyorum.
O an neler yaşadın, neler hissettin onları da senden dinlemek isterim.
Ee, abi ne kadar tarif edebilsem bile benim için az gelecek. Çünkü bir nevi bunu aktaramayabilirim ama yani çevremdeki insanlar mutluluğun gözlerinden belli oluyor. İşte ağzın kulaklarına değdi gibi, e, kelimelerde bana bulunuyorlar ama bu dışarıya yansıyan, bir de benim içimde olan o duyguyu yaşayan bilir. Yani Allah isteyen herkesin kalbine göre güzel başarılar nasip etsin.
Evet.
Hedefler doğrultusunda adım adım ilerliyoruz abi. Ha, bu Türkiye için, Türkiye tarihinde Paralimpik Komite'de yüksek atlamada bir ilk gerçekleşiyor. Ee, ama bunun yanı sıra
Rakam kaçtı bu arada? Rakam kaçtı görmüştüm ama ben hatırlamıyorum şu an.
bir doksan.
bir doksan.
Yani artık ben de yüksekçiyim diyebilirim.
Harika.
Çünkü bir yüksekçi, yüksek atlama branşıyla uğraşan yüksekçi kendi boyunu geçmesi gerekirmiş. Böyle bir, e, geçmişlerden gelen bir atasözü, bir deyim var.
Aha.
Onu sen de gerçekleştirmiş oldun sonuçta, sonuç olarak.
On Evet abi.
Harika. Gerçekten çok çok önemli. Zaten şu an konuştuğumuz sırada da bu fotoğrafları e, ekranda görecekler izleyiciler. E, antrenmanlarda bu rakama ulaşabileceğini tahmin ediyor muydun sen de? Ya da yaklaşıyor muydun antrenmanlarda?
Evet abi, yani e, bazen bizi çok şaşırtan rakamlar oldu. Mesela antrenmanlarda bir metre yetmiş santimi geçemezken yarışmada bir metre seksen üç santimi geçtiğimi biliyorum. E, bunun süreçte mesela gelmeden bir hafta önce Türkiye'de bir e, milli takım seçmesi oldu yeniden bedensel engelliler camiasında.
Hmm,
Mersin'de gerçekleşti bu organizasyon. Orada da antrenmanlarımızın devam ettiği şekilde bir metre seksen beş santim geçtim. Ve orada o yorgunluğa, o antrenman düzeyine, o ağırlığımıza rağmen hangi dereceyi, hangi ağırlıkta ve hangi düzeyde görebildiğimiz önemli bizim için. Ki biz yorgunluğumuza ve o kadar antrenman sonucunda o atlayışı yapmış olmamız bizim demek ki bunun üzerine koyabiliriz. Bunun üzerisi var demek.
harika. Ben çok teşekkür ederim Abdullah sana. Tokyo iki bin yirmiye e, yolculuk devam ediyor. Umarım oraya gideceksin ve orada çok önemli başarılar elde edeceksin ülkemiz, bayrağımız adına. Ben de senden şahsi olarak çok umutluyum bir kardeşin olarak, bir abin olarak gerçekten.
İnşallah.
Çünkü bir geçmişimiz de var. Senin bu başarılarınla bir, yani ben de gurur duyuyorum açıkçası. Ve bunun duyurulması için de tabii ki ben elimden geleni yapacağım. Ee, çok çok önemli. Her sporcu gibi, her milli sporcu gibi ben elimden geleni yapacağım aslında. Sana yapıyorsam birçok insana da yapmak isterim her zaman. Yakın çevremde seni gör, görüyorum, bu başarılarını gurur duyuyorum ve seni ko- konuk aldığım için de bugün çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim Abdullah.
Ben teşekkür ederim abi. İlgin, alakan ve beni kanalına konuk ettiğin için ben tekrardan sana çok teşekkür ederim ve senin gibi bir insanı iyi ki tanımışım diyorum.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Buradan da Tunus'a selamlar. Seni de bekliyoruz Türkiye'ye. İstanbul'a gelirsen de haberleşeceğiz tabii. <laughs>
İnşallah abi.
İnşallah. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun da sonuna geldik. Abdullah bizlerle birlikteydi. Milli sporcumuz kendisi. İleride ismini sık sık duyacaksınız. Ben bundan çok eminim ve bu sebepten dolayı bu kadar emin konuşuyorum. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Böyle güzel bir hikayeye e, şahitlik ettik bizler de. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.